Fen ve Mühendislikte Fizik Deneyleri iki, yani elektrik ve manyetizma deneyleri, Fasikül on, Manyetik İndüksiyon Deneyi. Arkadaşlar teorik kısımda e, gerekli bilgileri, teorik bilgileri, gerekli bilgileri biz size teorik derste vermiştik. Öncelikle deneyin amacından bahsetmek istiyorum. Manyetik indüklenme yardımıyla arkadaşlar elektrik akımı elde etmek, jeneratörlerin prensibini incelemek ve elde edilen elektrik akımının hangi parametrelere e, bağlı olarak değiştiğini e, saptamak. E, ikinci olarak ise e, uzun bir bobin e, içinde frekansı ve şiddeti değişken olan bir manyetik alan üretilecek ve bobinin içine itilecek kısa bobinlerde indüklenecek e, olan voltajlar e, frekansının bir fonksiyonu olarak sarım sayısına, bobin çapına ve alan şiddetine bağlı olarak ölçülüp yorumlanacak. Şimdi burada temel prensibimiz şu arkadaşlar. Bir kere e, şöyle devremizi göstereyim size öncelikli olarak. Bakın dikkatinizi çekerse burada hiç bu devreyle herhangi bir iletim sağlanmaksızın bir e, voltmetremize bağlı, yani multimetreye, voltmetreye bağlı bir bobinimiz var. Büyük bir bobin içerisinde yerleştiriyoruz bunu. Bu bobinle hiçbir şekilde temas halinde değil. Burada sinyal jeneratöründen buraya bir güç uyguluyoruz. Araya da bir ampermetre bağlamışız. Devre bu şekilde tamamlanıyor. Bu bobin üzerinden geçen akım e, etrafında bir manyetik alan oluşturuyor. Oluşturduğu manyetik alan bu tel üzerindeki e, bir indükleme yardımıyla, telden bir indükleme yardımıyla arkadaşlar e, ne yapmış oluyor? Bu devreden bir akım geçmesini sağlamış oluyor ve bunu bu devreden geçen akımda biz volt değeri olarak voltaj değerini e, multimetremizden görmüş oluyoruz. Deneyin temel prensibi bu. İndükleme yoluyla. Aslında burada manyetizmayla elektriğin birbiriyle olan ilişkisini tespit etmiş oluyoruz. Aslında bunu biz teorik derslerimizden biliyoruz. Bakın bir e, manyetik akıyı nasıl tanımlamıştık? E, manyetik alanın e, alanla çarpımıydı. Alan dediğimiz şey burada e, bu bobinde, bobin çapında oluşan e, çapından e, müteşekkil olan alan hesabı. Bunun oluşturduğu manyetik alan. Bu ikisinin e, kırı, e, nokta çarpımı, yani skaler çarpımı bize manyetik akıyı veriyor. O manyetik akının zamanla değişimi bize bir E M K üretiyor. Maxwell denklemlerinin ikincisine göre hatırlarsanız bir E M K, elektromotor kuvvet okuyor. Yani manyetik alan bir elektromotor kuvvet gibi davranıyor. Yani bir e, güç kaynağı gibi davranıyor. Bu prensibe dayanıyor. Şimdi biz e, eğer şunu elde etmek istiyorsak bunun e, ifadesini, bu epsilonun veya volt de, voltaj değerini, voltaj değeri olarak da söyleyebilirsiniz. Hatırlarsanız e, ne, neyle bağlamıştık? E D S şeklinde birbirine bağlamıştık hatırlarsanız.
E, bunu açtığınız zaman eğer N bobinli ise N çarpı E D S diyebilirsiniz. Fi'yi de az önce açar, az önceki e, integralden açarsanız B çarpı A'ya dönüştürmüş olursunuz. B'nin de ne olduğunu derslerimizde görmüştük. N sarımlı bir bobinde e, ne olduğunu görmüştük derslerimizde. Nu sıfır e, N bölü L e, I demiştik hatırlarsanız. Bu e, tabi birime düşen olmuş oluyor. Şunu e, bu şekilde söylemiş olduk. Burada nu sıfır arkadaşlar hatırlarsanız e, değerini daha önce yine söylemiştik. bir virgül yirmi altı çarpı e, on üzeri e, eksi e, altı volt saniye ampermetre şeklinde söylemiştik. Buradaki verdiğimiz akım bir alternatif akım olduğu için bir sinüs hareketi yapıyor. E, sinüs, sinüzoidal bir hareket yapıyor. Giden gelen şeklinde alternatif akım. Ve bunları şu elde ettiğimiz B değerini, I değerini, fi değerini yazıp hepsini düzenlediğiniz zaman e, epsilon değerimiz arkadaşlar bu ifadelere bağlanıyor. N burada büyük bobinin sarımı, N bir içine koyacağımız küçük bobinin sarımı, L şunun uzunluğu, uzun telin uzunluğu, uzun e, bobinin uzunluğu, A e, şu içerisine koyduğumuz şeyin kesit alanı. E, buradan uygulayacağımız e, omega ise omega ise arkadaşlar buradan uygulayacağımız sinyalin açısal frekansı. E, I sıfırda kendimiz buradan e, devreden geçen akımı ayarlayabiliyoruz. Onu ayarladığınız zaman devrede epsilon değerini rahatlıkla bulmuş olabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi isterseniz deneyin yapılışına geçelim. Deneyin yapılışında ise devremiz şöyle bir devre, şekilde gözüktüğü gibi. İsterseniz devreyi kurayım ben size nasıl kurduğumu da söylemiş olurum böylece. Şimdi sinyal jeneratörümden çıkış alıyorum. Sinyal jeneratörümün bu tabi seri bir devre. Bunun bir tarafı giriş, bir tarafı çıkış. Bir girişi mesela çıkışı bir tanesini e, buradan e, bobinime gidiyorum. Büyük bobinime. Bobinimin arkasından çıkıyorum. Araya bir ampermetre bağlıyorum seri. Daha sonra yine sinyal jeneratörüme gelmiş oluyorum. Bakın bu tam bir seri devre arkadaşlar. E, devremizi bu şekilde kurmuş olduk. E, buranın uzunluğu arkadaşlar büyük L'miz, yani büyük bobinin uzunluğu altmış yedi santimetre. Sarım sayısı dört yüzdür arkadaşlar. dört yüz sarımdır. Bunları da baştan verelim çünkü denklemimizin içerisinde gerekli olan değerlerdir bunlar. E, manyetik indüksiyon gerilimi arkadaşlar, e, deneyin birinci kısmına geçecek olursak şekli oluşturduğumuza göre e, belli e, bir çapta veya sarımda e, bir indükleme, küçük indükleme bobinini merkezine cetvel yardımıyla yerleştireceğiz. Bura altmış yedi santim.
Bu uzunlar için e, ne yapmamız lazım arkadaşlar? yirmi dört e, santim kadar e, şunun uzunluğunu da ölçmüştük az evvel. Buna göre bir hesap yaptık biz. Bunu yaklaşık yirmi dört santim kadar içeriye doğru ittiğimiz zaman tam merkezine yerleştirmiş olacağız. Evet, bu bobinimiz için söyleyelim size. Bu tabii bir taraftan tablomuzu konuşabiliriz. Tablomuzu. Şöyle ki tablomuzda ne diyor? Tablomuzda e, akıma karşılık biz ne okuyacağız? E, indüklenen bobindeki voltaj değerini okuyacağız. Şimdi sarım sayımızı söylüyorum şurada. Şu şurada, şurası için üç yüz sarım. Şurası üç yüz sarım. Evet, üç yüz sarım. E, çapı ise arkadaşlar bunun otuz ikiymiş. otuz iki e, santimetre değil tabii. Bu otuz iki e, milimetredir. Bu üç nokta iki santimetre oluyor çapı da. Çapı da e, arkadaşlar üç virgül üç virgül iki santimetre oluyor. Birinci bobinimiz bu. Şimdi isterseniz devre deneyimize başlayalım bunun için. Hemen hızlıca değerlerimizi okuyalım. Şimdi bunu şöyle yerleştiriyorum. Kaç dedik? Bunu ayarlamıştık daha önceden. yirmi dört santime ayarladık şu anda. Şöyle itekliyorum. Tam merkezine doğru. Evet, şu anda tam merkezinde. Tekrar ediyorum. Bunun içerisinde herhangi bir, bu devreyle herhangi bir temas söz konusu değil. Devremizi şimdi sinyal jeneratörümü açmak istiyorum. Sinyal jeneratörümü açtım şu anda. Ee, sinyal jeneratörümde çıkışımı kanal B'den aldığım için kanal B'yi işaretlemem gerekiyor. Ee, öncelikli olarak bunu yaptım. Daha sonra e, bize on kilohertz ayarlamamız isteniyor. on kilohertz için e, şu üstteki yeşil olan kısımdan e, aktif olduğunu söylüyoruz. Yani şurası aslında onun aktif olduğunu gösteriyor şu üste bastığım zaman. Ona basıp ona basıp ki e, özür dilerim, pardon. Bir dakika, channel bir e, e, evet, channel, channel B'yi aldık. E, şu anda şey aktif, frekans değerimiz aktif. E, kilohertz aldı, on kilohertz ayarlı şu anda. Devremizi e, sinyalimi daha vermedim tabii şu anda. Sinyalimi e, output düğmesine bastığım takdirde sinyal vermiş olacağım. E, evet, output düğmesine basıyorum ve devremize şu anda sinyal veriyorum. Onu da nasıl yapacağım? E, akımımı artırmak istiyorum. Bakın şu anda akımım e, biraz artırmak istiyorum. Bakın akım değerim artacak şimdi birazcık. Ona bağlı olarak da, akım değerine bağlı olarak da, pardon, pardon. Akım, bir dakika, akım düğmesini alalım şimdi. Akım değerine bağlı olarak da bakın akımımı artırıyorum şu anda. Evet, hemen sıfır nokta üç oldu. Şu anda hemen sıfır nokta üç miliamper. sıfır nokta üç miliampere karşılık söylüyorum. E, voltajım sıfır nokta yüz dört. İsterseniz onun milivolt mertebesini alalım.
Range'ini değiştirdim ama evet, şöyle alalım, milivolt mertebesini alalım. E, sıfır nokta üç miliampere karşılık okuduğum değer yüz on dört nokta dokuz veya sekiz milivolt arkadaşlar. Şimdi hemen biraz daha artırıyorum akımı. Bakın akımım şu anda sıfır nokta dört miliamperken orası ise iki yüz otuz iki nokta yedi milivolt oldu. Evet, akımımı biraz daha artırıyorum. sıfır nokta beş miliamperken, sıfır nokta beş miliamperken orası üç yüz on bir nokta bir milivolt oldu. Evet, artırıyorum biraz daha. Evet, sıfır nokta altıdayım şu anda. Orası ise üç yüz elli milivolt oldu arkadaşlar. Amperimi artırıyorum tekrardan, akımımı. sıfır nokta altı miliamperde üç yüz seksen dokuz, e, ne oldu? E, üç yüz seksen dokuz nokta iki milivolt oldu. Devam ediyorum akımımı artırmaya. Evet, daha, e, şeyin, e, e, daha fazla artırmama müsaade etmiyor çünkü verdiğim voltaj değerinin sınırı burada, buraya uyguladığım voltaj değeri maksimum onda, onun üzerine çıkamadığım için daha fazla artıramıyorum şu anda. Bu on kilohertz için bu cihazın kapasitesiyle, sinyal üretme kapasitesiyle alakalı bir şey arkadaşlar bu. Bu sinyal üretme kapasitesi daha yüksek olsaydı eğer bunu daha da fazla artırabilirdim. Ve böylelikle bu sarım için bu deneyimizi yapmış olduk. İsterseniz, e, burada aynı işlemi, aynı işlemi bir başka, e, sarım için yapmak istiyorum. Bakın çıkarıyorum bunu. Herhangi bir sarım için yapmak istiyorum. üç yüz, e, sarımda yaptık bunu. E, yine mesela burada şöyle yapabiliriz. Sa-, gerçi sarım sayısına göre farka bakacağız. Çap değişiyor. Bir tane farklı yapmamız yeterli. Az evvelkinde çap, e, otuz iki, mesela kırk çaplı da yapabiliriz. Gerçi bunların farkına bakacağız değil mi birazdan? E, bunları başka bir şey için yapmış olalım şimdi. Bobin için yapmış olalım. Burada çap ne oldu arkadaşlar bu kez? Çap az evvel üç nokta iki idi. Bunda ise arkadaşlar, e, çap, e, iki santim, şey çap, e, dört santim oluyor. dört santim çap için başka bir, sadece başka bir tanesini denemek için yapıyoruz şu anda biz bunu arkadaşlar. O şeyi değişimi görmek için gösteriyorum. Evet, şu anda yine ayarladım, tam ortaladım. Şimdi bakın, tekrardan on kilohertz'ime zaten ayarlıydı burası. on kilohertz'ime ayarlı. Şu anda e, sinyal vermiyorum. E, herhangi bir akım vermedim hala. E, evet, bakın şu anda tabi başlangıç bir, e, şey, değerlerden etkilenme şeyi var oranın bobinin. Şu anda biz, e, şuradan başlayalım. E, sıfır nokta bir miliamper için yüz seksen nokta sekiz milivolt. sıfır nokta iki için iki yüz kırk iki nokta beş milivolt.
sıfır nokta üç miliamper için üç yüz altmış dört nokta yedi milivolt. sıfır nokta dört için tabi okuyamıyorum şu an değerimi. Çünkü e, milivolt mertebesini değiştirmem lazım. E, sıfır nokta dört yüz seksen bir veya dört yüz seksen bir milivolt diyebiliriz. Aynı şey. dört yüz seksen bir milivolt. Evet, beşe çıktı burası. sıfır nokta beş miliamper için sıfır nokta altı yüz beş e, nedir arkadaşlar? sıfır nokta altı yüz beş mili ya, veyahut altı yüz beş milivolt diyebilirsiniz. Evet, daha fazla yükseltemiyorum çünkü sinyal üretme kapasitem bu kadar. Evet, böylece deneyimizin e, birinci kısmı komple bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi burada ne yapmış olduk arkadaşlar? Aslında akımın e, voltaja karşı değişimini inceliyoruz. Herhangi bir bobinde, herhangi bir bobinde akımın e, indüklenen bobindeki verdiğimiz, asıl devreye verdiğimiz, e, bobine verdiğimiz akımın indüklenen bobindeki voltajı arasındaki ilişki, yani E M K'sı arasındaki ilişkiyi bulmuş olduk. Ona bir E M K oluyor buradaki oluşan manyetik alan çünkü. Bunu bulmuş olduk. Deneyin ikinci kısmında ise arkadaşlar bu kez e, aynı de deneyler için aynı deneyler için yapacağımız şey şu, e, sadece ve sadece e, şeyi değiştirmek. E, bu kez frekansı verdiğimiz frekans değerlerini değiştirerek değişimi incelemek istiyoruz. İsterseniz bak devreyi şöyle yapalım. Herhangi bir e, akım değerini ayarlayalım. Akım değerini ayarlayalım. Ondan sonra aşama aşama frekans değiştirelim. Önce bir kilohertz'den başlayacağımız için bir kilohertz almak istiyorum. Bakın şu anda bunu bir kilohertz'e ayarladım. Daha sonra devreye herhangi bir şey veriyorum. Voltaj veriyorum. E, yani belli bir ampere ayarlayacağım. sıfır nokta üç ayarlayalım mesela. sıfır nokta üç miliamper. Şimdi artık buraya güç vermeyi bırakalım. Sadece frekans vermeyi değiştirelim. Bakın şu anda frekansım bir kilohertz'te. bir kilohertz'te, bir kilohertz'te hemen şuradan başlayabiliriz. Ya istersen ikiden başlayacağız gerçi burada. bir kilohertz'ten başlamayacağız. iki, iki almak istiyorum. Bakın özür dilerim, pardon. Buraya dokunmayacaktık. Şöyle geçelim. Heh. Şu anda bakın sıfır üçüm duruyor benim. sıfır üç miliamperim. Şurayı iki kilohertz ayarlayacağım. iki kilohertz. Evet bakın iki kilohertz'de başlıyorum şu anda ölçmeye. Hangi sarımdı bu? Şu anda içerideki sarım iki santimlik. Ha, şu, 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 şunu isterseniz şöyle yazalım. Az evvelkine paralel olsun diye şöyle yazalım. iki santimlik e, çapında, özür dilerim dört santimlik, yarıçapı iki santim. dört santim çapında, dört santim çapında sarımımız ise arkadaşlar üç yüz.
üç yüz sarım. Şimdi şunun için yapmış oluyoruz. Az evvelkinin e, şeyinde olsun diye böyle yaptık. Şimdi buna göre ne yapacağım? Bakın iki kilohertzle sıfır nokta üçte zaten burayı hiç değiştirmeyeceğim artık. Oranın değişimine bakacağım. Sadece şeyi değiştirerek. iki, sıfır nokta iki yüz dört veya iki yüz dört milivolt. iki yüz dört milivolt diyebilirsiniz. iki yüz dört milivolt. Hemen de buraya bakalım. dört, dörde alıyorum şimdi. Bakın dört, dört kilohertz'de, dört kilohertz'de bakın orası üç yüz yirmi yedi milivolt oldu. Orası üç yüz yirmi yedi milivolt oldu. Hemen değiştiriyorum. altı kilohertz'de orası üç yüz yetmiş yedi, üç yüz, özür dilerim, üç yüz yetmiş üç milivolt oldu. Hemen sekize alıyorum. sekiz kilohertz, buraya bakalım. sekiz, e, kilohertz'e aldım şu anda. sekiz kilohertz'de orası sıfır üç yüz yetmiş veya üç yüz yetmiş dört, e, milivolt diyebilirsiniz. Onu alıyorum. Bakın değerlerimin artık bir yerden sonra düşmeye başlayacağını göreceğim tekrardan. Bu nedir? Ee, ürettiğim sinyalin bir sinüs dalgası olduğunu gösteriyor. Bakın düşmeye başladı değerlerim. üç yüz elli dört milivolt on kilohertz'de. on kilohertz'de üç yüz elli dört milivolt. on ikiye alıyorum. Hemen on ikiye aldım. Bakın düştü biraz daha. üç yüz yirmi altı kilohertz. Şey özür dilerim, milivolt. on ikiyi on dörde ayarlıyorum şu anda. on dörtte bakın iki yüz doksan altı, iki yüz doksan altı milivolt oldu. on dört, on altıya alıyorum. on altıya alıyorum. Ee, on altıda arkadaşlar iki yüz altmış altı, e, milivolt oldu. on sekiz alıyorum. on sekiz alıyorum. E, on sekizde de arkadaşlar ne oldu? iki yüz otuz sekiz milivolt oldu. Ee, on sekiz, bir son bir kez daha alalım. yirmi diyorum. Ayarladım evet şu anda. iki yüz on üç milivolt olmuş oldu. Şimdi isterseniz arkadaşlar deneyin, e, bobinimizi değiştirelim. Bobinimizi değiştirelim. E, bobinimizi az evvelki bobinimizi yine kullanabiliriz. Az evvelki bobinimizi. E, bu kez çapı değişikti sadece. Gerçi çapa bağımlılıkla ilgili kısmımız var ama burada bunu göstermiş olabiliriz arkadaşlar yine. E, çapla ilgili kısım ayrıca var zaten. Hemen değiştirdim çapı. E, az evvel üç nokta iki santimetre olan çapı kullanacağım. Evet şu anda bakın üç nokta şurada üç yüz sarım, üç yüz sarım, üç yüz sarım. Çapımız ise arkadaşlar, çapımız ise çapımız ise arkadaşlar üç virgül iki santimetre. Yine ortalamış oldum. Şimdi ister Evet, ikinci kısımda ise, ikinci bobinimizde ise arkadaşlar yerleştirdik ikinci bobinimizi. Yine şuraya sıfır üç E, miliamper ayarlayalım isterseniz arkadaşlar. sıfır nokta üç miliamper ayarladım yine burayı. İkinci bobinim yerleştirildi. E, daha sonra ne yapacağım arkadaşlar? Şuraya basarak şu anda aktif olan nedir? E, frekans ayarımız aktif. iki kilohertz'te şu anda. iki kilohertz için okuduğum değer yüz elli bir milivolt. yüz elli bir milivolt. Hemen dörde alıyorum. dört e, kilohertz. dört kilohertz için arkadaşlar okuyorum iki yüz kırk üç milivolt. altı kilohertz için ayarlıyorum. altı kilohertz için iki yüz yetmiş altı milivolt. sekiz kilohertz için arkadaşlar değerim iki yüz yetmiş beş milivolt. on kilohertz için arkadaşlar on kilohertz için değerim iki yüz altmış milivolt. Bakın düşmeye başladı. Yani sinüs dalgası kendini göstermeye başladı. on ikiye alıyorum. on iki milivolt için, şey, özür dilerim, on iki kilohertz için iki yüz otuz sekiz e, milivolt. on dört için alıyorum. on dört için değerim bakın düştü yine. iki yüz on beş milivolt. on altı için alıyorum arkadaşlar. Bakın daha da düştü. yüz doksan iki milivolt. on sekiz için alıyorum arkadaşlar. on sekiz için yüz yetmiş bir milivolt. on sekiz, yirmi için arkadaşlar değerim bakın sıfır nokta yüz elli veya yüz elli milivolt almış oluyorum. yüz elli milivolt almış oluyorum arkadaşlar. Ve böylelikle ikinci kısımda bitirmiş olduk arkadaşlar bu şekilde. İkinci kısımda ne yapmış olduk? Ee, buradan gönderdiğimiz sinyali, devremize gönderdiğimiz sinyali değiştirerek indüklenen bobindeki volt değerlerinin değişimini, E M K'larını okumuş olduk arkadaşlar. Farklı e, değerler olduğunu görmüş olduk. Şimdi bu kısımda ise arkadaşlar yapacağımız şey ise şu. E, burada on kilohertz'e ve üç miliampere ayarladıktan sonra devremin bu kez sarım sayısıyla ilişkisine çapları aynı olacak, sarım sayıları birbirinden farklı olacak. Bunu yapmak istiyorum. Aslında iki tanesini az evvel yapmıştık. Ee, sarım sayıları farklı olan, çapları farklı olan bir devre düşüneceğiz şimdi. Evet, isterseniz onu hemen yapalım. Bakın öncelikli olarak ben e, şunları bir önce bunu ayarlamak istiyorum. Hangilerini kullanacağımızı. E, çapların aynı olan ve sarım sayıları farklı olan bir devre şey bobinleri ayarlamak istiyorum. Evet. E, çaplar aynı olan. Çaplar bakın dikkatinizi ederseniz e, yirmi beş, yirmi beş. Şu üçünü, şu üç bobinimin arkadaşlar, şu üç bobinimin dikkat ederseniz çaplar yirmi beş milimetre, yani iki buçuk santim, iki buçuk santim, iki buçuk santim, iki buçuk santim. E, çap bize ne diyor? O zaman çapı ne diyeceğiz? Çapı iki buçuk santim diyeceğiz. Bunun için deneyimizi yapabiliriz. iki virgül beş santimetre. Şimdi burada yapacağımız şey ise arkadaşlar, şunu az evvel zaten yapmıştık ama tekrar yapalım isterseniz. Yok, özür dilerim, bunu yapmamıştık. Ee, bunu isterseniz ne yapalım? Yine mesafemiz bunun için şunlarla boyu aynı olduğu için merkezleme uzaklığım aynı. yirmi dört santimdi bunda.
Evet. Şu anda tam merkezledim bunu. Ee, ne için yaptım onu arkadaşlar? Ee, çapı en sarım olan e, sarımına, tabii sarımına bakmadık onun gerçi. Çapları aynı. Sarımını söyleyelim isterseniz, özür dilerim. Sarımını söylemeyi unuttum. Bir dakika. Sarım. Bunlar da üç yüz sarım. üç yüz sarım. üç yüz sarım. üç yüz sarım. Ee, birincisi üç yüz sarım. üç yüz sarım. üç yüz sarım. Sarımı e, yüz elli ve yetmişe düşerek gideceğim bu kez. Düşerek gideceğim. E, şimdi isterseniz öncelikli olarak şeyi ayarlayalım. E, burayı sıfır nokta üç miliamper on kilohertz ayarlayalım. Şu anda on kilohertz. E, şeyi de düşelim şimdi. E, voltaj, yani akım değerimizi de sıfır üçe ayarladım şu anda. Bakın buraya sıfır üç miliamper. Evet. Şu anda değiştireceğim şey nedir? Sadece bobinleri değiştireceğim. Hiçbir şeye bakmayacağım. Bakın sıfır nokta üç seksen bir veya volt veyahut yüz seksen iki milivolt. yüz seksen iki milivolt. üç yüz sarım iki buçuk çapa çapa kaç oluyor arkadaşlar? yüz seksen iki milivolt oluyor. Şimdi hemen hiçbir şey yapmıyorum. Sadece ve sadece ne yapıyorum? Ee, hiçbir şey değiştirmeden bobinlerimi değiştiriyorum. Evet, bobinimi aldım. Bu kez yüz elli sarım için yapıyorum. yüz elli sarım için yapıyorum. Bunu da arkadaşlar merkezlemek için e, ötekinden bir dört santim daha içeriye almam lazım. Şu şekilde. dört santim daha içeriye almam lazım. Evet. Şöyle tamamen merkezledim arkadaşlar. Bakın. Bakın gördünüz mü? Hiçbir şey değiştirmedim şu anda. Değerim seksen beş milivolta düşmüş oldu. seksen beş kaç için bu? yüz elli, yüz elli sarım için seksen beş milivolta düşmüş oldu. Şimdi aynısını ne yapıyorum? Aynısını ne yapıyorum? Hiçbir şey değiştirmiyorum sadece. Sarım sayısını değiştirdiğimiz için yetmiş beş sarıma giriyorum. yetmiş beş sarıma. yetmiş beş sarıma giriyorum arkadaşlar. Bunu da biraz daha uzatıyorum tabii içeri merkezlemek için. Daha küçük olduğu için. Evet, şu anda merkez, merkezledim. Ha, özür dilerim. Bir dakika. Evet, şu anda merkezledim onu. Evet, şimdi bakın değerimi okuyorum sadece. otuz yedi, otuz yedi milivolt. otuz yedi milivolt. Bu da yetmiş beş sarım için. yetmiş beş sarım için otuz yedi milivolt çıktığını görmüş olduk arkadaşlar. Ve böylelikle üçüncü kısmı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim dördüncü kısma. Dördüncü kısımda ise bu kez yarı çapları değiştirerek sarım sayılarını sabit tutup yarı çapları değiştireceğim. Yani dolayısıyla kesit alanını değiştirmiş olacağım. Pi r kareden kesit alanını değiştirmiş olacağım. Onun için de arkadaşlar, onun için de şunu yapıyorum.
Burada herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Yine on kilohertz sıfır virgül üç miliamperim duruyor benim. Hiçbir değişiklik yapmıyorum. Sadece ve sadece ne yapacağım? Yarı çapları değiştireceğim. Sarım sayılarım aynı olacak, yarı çaplarım değişecek. Aslında birinci kısımda yaptığımız deneye benziyor. Şunların bakın dikkatinizi çekerseniz şunların hepsi üç yüz sarımlı. Sarım sayıları eşit. E, kaldırdıkları amper aynı. E, üç nokta iki çaplar değişiyor. Dikkatinizi çekerim. üç yüz sarımlı çaplar değişiyor. üç virgül iki buçuktan başlayalım isterseniz. iki buçuk, üç virgül iki santim ve dört santim şeklinde olacak. Yani sarım sayılarım üç yüz, sarım sayılarım üç yüz, hepsinde üç yüz, üç yüz. Ee, yarıçap ne oldu? Bakın buradan başlıyoruz. iki virgül beş santim. Ee, diğeri üç virgül üç virgül iki santim, üç virgül iki santim. Bu da arkadaşlar ee, dört santim. dört santim. Yaptığımız sadece bu. Başka bir şey yapmıyoruz. Alanı zaten kendiniz saklarsınız. Şimdi isterseniz bu yine tabi merkezleme noktaları bunların aynıydı. yirmi dört civarıydı bunları içeriye koyduğumuz zaman o değeri buluyorduk arkadaşlar. İsterseniz hemen birinciden başlayalım. iki buçuk santimlik çaptan başlayalım. Hemen. Bakın sadece ne yapacağım? Değerimi göreceğim. Başka bir şey yapmayacağım burada. Ee, bu şunlarla herhangi bir değişiklik yapmıyorum. on kilohertz ayarlı. Burası da sıfır virgül üç miliamper ayarlı. Hemen itiyorum bunu. Merkezledim. Tabii bu kapanmış bu arada. Evet, şimdi açıldı. Evet, bakın. Birincisi için ölçümüz yüz seksen bir milivolt. iki buçuk için bakın. yüz seksen bir, yüz seksen bir milivolt. yüz seksen bir milivolt. Hemen e, direkt şey bobinimi değiştiriyorum. Bu kez üç virgül iki alıyorum. üç virgül ikilik şey alıyorum. E, çaplı bobinimi alıyorum. Bakalım ne olacak. Çap büyüdüğü için voltaj büyüyor. Çünkü alanla orantılıydı. E, epsilon hatırlarsanız üç yüz iki milivolt. üç yüz iki milivolt. üç yüz iki milivolt. Hemen diğerini alıyorum. dört santim. Bunun daha da büyüyeceğini göreceksiniz arkadaşlar. Bunun daha büyüyeceğini göreceksiniz. Ee, çünkü çapı artırıyorum. Çapı artırmak demek, kesit alanını artırmak demek, kesit alanını artırmak demek, e, E M K'yı artırmak demek oluyor. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. dört yüz seksen iki milivolt olmuş oluyor. Evet, burada ne yapmış olduk arkadaşlar? E, alanla e, E M K'nın ilişkisini incelemiş oluyoruz. Alanı incelemek için tabii önce yarıçapı değiştirmemiz gerekiyor bobinlerdeki, ikinci bobinlerdeki. E, bunu değiştirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi e, milivolt değerlerimiz arttığını rahatlıkla görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu dört tane niceliğe bağlı olarak ne yapmış olduk? E M K'nın nasıl değiştiğini görmüş olduk. Birincisi neydi arkadaşlar? Birincisi öncelikli olarak akıma, bu devreye verdiğimiz akıma göre değiş, e, indüklenen E M K'nın nasıl değiştiğini görmekti. İkincisi olarak e, uyguladığımız e, frekansın e, değerini değiştirdik. Üçüncüsü olarak bobinlerimin e, sarım sayısını değiştirdim. Çaplar aynıyken sarım sayısını değiştirdim. Diğerinde sarım sayısı aynıyken çaplar farklıyken nedir? Onu ona bakmış oldum. Ve böylece deneyimizi bitirmiş olduk. Teşekkür ederim.